Kıymetli basın mensupları, bugün sizlere kendi şehrimin Kahramanmaraş'ın sağlık hikayesinden bahsedeceğim. Daha doğrusu sağlıksızlık hikayesinden bahsedeceğim. Kahramanmaraş bir milyon iki yüz bine yaklaşan nüfusuyla ülkemizin on yedinci büyük kenti. Kahramanmaraş'ta iktidarın sağlık hizmetleri iki bin beş iki bin altı yıllarında yeni bir hastane yapma ihtiyacıyla başlamıştır. Bu dönemde dönemin Sağlık Bakanı Recep Akdağ, hastane bölgesinin uygun olmadığı belirtilmesine rağmen tam fay hattının üzerine, tam da birinci sınıf tarım arazisinin üzerine bugünkü Necip Fazıl Hastanesi'ni yapma kararı verdi. Deprem bölgesinde olan bu hastane maalesef depremde ağır hasar alarak devre dışı kaldı. Bunun yanında Kahramanmaraş'ta iki özel hastane, Türkoğlu Devlet Hastanesi de devre dışı kalan hastanelerimizde. Bugün Kahramanmaraş'ta maalesef sağlık hizmetleri ülke sağlık hizmetlerinin çok çok gerisindedir. İnsanlarımız Yörük Selim Hastanesi'ndeki eski hastanede üst üste istifli bir şekilde poliklinik hizmetleri, ameliyat hizmetleri, yoğun bakım hizmetleri almaya çalışmaktadır. Bu konuyla ilgili sorumlu Sağlık Bakanı maalesef Kahramanmaraş'a karşı bir husumet içinde olduğunu düşünüyoruz. Zira dört aydır Kahramanmaraş'ta Sağlık Müdürü istifa edip yerine herhangi bir müdür atanmamıştır. Sağlık Bakanı bir ay önce şehrin milletvekillerinin talep ettiği üç dört isimden birini atamak yerine maalesef kendi istediği Kahramanmaraşlı olmayan birini sağlık müdürü olarak atamış, şehrin milletvekillerinin tepkisi üzerine aynı gün geri çekmiştir. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bunun üzerinden bir ay geçmesine rağmen yeni bir sağlık müdürü atama yerine maalesef şehri cezalandırır bir şekilde davranmaktadır. Bölgenin, hatta Kahramanmaraş'ın, hatta deprem bölgesinin tek tıp doktoru milletvekili olmama rağmen kırk gündür kendisinden randevu talebim karşılık bulmamıştır. Gerçi sorduğum AK Partili tıp doktoru milletvekilleri de kendilerine de randevu vermediğini, maalesef bakanın sadece siyaseten Cumhurbaşkanı'na yakın kişilerle randevu taleplerini kabul ettiğini belirtmişlerdir. Biz randevu talebini bölgenin sağlık sorunlarını konuşmak için istiyoruz. Herhangi bir şahsi talebimiz yoktur.
Fakat Sağlık Bakanı nedense gerek şehrin milletvekillerine gerekse tıp doktoru olan bir meslektaşına karşı duyarsız davranmaktadır. Biz Kahramanmaraş'ta bin kırk yataklı olarak bilinen şehir hastanesinin varlığından söz ediyorlar. Halbuki Kahramanmaraş'ta dört yüz yataklı Yörük Selim Hastanesi, dört yüz yataklı Necip Fazıl Hastanesi ve iki yüz elli yataklı Kadın Doğum Hastanesi'nin birleştirilmesinden kaynaklanan bir bin yataklı hastane vardır. Bu hastaneler toplama hastanelerdir ve şehir hastanesi değildir. Kahramanmaraş'ın sağlık sorunlarının derhal çözülmesi gerekmektedir. Sağlık Bakanı derhal bölgeye hareket ederek bölgedeki sağlık sorunları yerinden dinlemelidir. Kahramanmaraş'taki sadece halkın sağlık sorunlarıyla olan eziyeti yoktur. Bölgeye atanan doktorların barınma sorunları, bölgeye atanan doktorların ilçe ilçe rotasyonla gezdirilmeleri, eksik personeli had safhadadır. Biz Kahramanmaraşlar olarak sağlık sorunlarımızın bir an önce çözülmesini talep ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.